Babalar Günü, pek çok ülkede her yıl Haziran ayının 3. pazar günü babaların onuruna kutlanan özel bir gündür. Anneler Günü ise anneleri anmak ve onurlandırmak amacıyla bütün dünyada farklı zamanlarda kutlanan özel bir gündür. Peki Babalar Günü'nün ve Anneler Günü'nün tarihini hiç merak ettiniz mi? Gelin beraber sırayla inceleyelim. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Babalar Günü, babalık ve babalık bağlarının yanı sıra babaların toplumdaki etkisinin onurlandırıldığı bir gündür. Avrupa'nın Katolik ülkelerinde 19 Mart, Orta Çağ'dan beri Aziz Yosef Günü olarak kutlanmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde Babalar Günü, Sonora Smart Dodd tarafından kuruldu ve ilk kez 1910'da Haziran ayının 3. pazar günü kutlandı. Bölgeler, babalığı onurlandıran kendi geleneklerini sürdürüyor. Babalar Günü, Anneler Günü, Kardeşler Günü ve Büyük Anne ve Büyük Babalar Günü gibi aile üyelerini onurlandıran benzer kutlamaları tamamlar. Bir Amerikan İç Savaşı gazisinin kızı olan Sonora Smart Dodd, Anneler Günü gibi babaların da bir günü olması gerektiğini düşünmekteydi. Dodd'un babası, annelerinin yokluğunda 6 çocuğunu tek başına büyütmüştü. Babasının doğum günü olan 5 Haziran'ın Babalar Günü ilan edilmesi için çalışmalara başlamış ama bu çalışmalar o tarihe yetişmeyerek kutlamalar Haziran ayının 3. pazar gününe ertelenmiştir. Babalar Günü ilk kez 19 Haziran 1910'da Washington'un Spokane şehrinde kutlanmıştır. 1924 yılında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Calvin Coolidge kutlamaları desteklemiş ama resmi olarak Babalar Günü ilan etmemiştir. 1966 yılında ise o dönemin başkanı Lyndon Johnson her yıl Haziran ayının 3. pazarının Babalar Günü olarak kutlanacağını açıklayan bir bildiri yayımlamıştır. 1972 yılında ise Başkan Richard Nixon'ın imzasıyla Babalar Günü yasal olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde resmi tatil ilan edilmiştir. Katolikler ise Babalar Günü olarak farklı bir tarihi kutlarlar. Onlar bu kutlamayı dini açıdan ele alıp Hristiyanlık peygamberi Hazreti İsa'nın babası anısına Mart ayının 19. gününü Saint Joseph Günü adı altında babalarına armağan etmektedirler. Bazı ülkelerde bu kutlamalar dini özelliklerinin dışına çıkmıştır. Aziz Yusuf Günü, Almanca konuşulan ülkelerde Josefstag, Fransızca ve İngilizce konuşulan ülkelerde Saint Joseph, Katolik Kilisesi'nin oldukça önemli dini bayramlarından biridir. Her yıl 19 Mart'ta Yusuf, Yeni Ahit ile Meryem'in anısına kutlanır. Bavyera'da Josefi Günü, İsviçre'de bazı yerlerde Sepp-Tag ve Avusturya'nın bazı yerlerinde Joseph'in Tag denildiği de olur. Yusuf anmaları özellikle Orta Çağ'da Avrupa'da gelişmiştir. 19 Mart günü ise ilk olarak 12. yüzyılda ortaya çıktı. 1870'te Papa 9. Pius, Yusuf'u tüm kilisenin koruyucu azizi olarak ilan etti. Yusuf, Katoliklerde oldukça sık kullanılan bir isimdir. İsim gününün kutlandığı bölgelerde aile ve arkadaş çevresi arasında kendi anlamını taşır. Yusuf, Kitab-ı Mukaddes'e göre marangoz olduğu için işçilerin, Özellikle el işçilerinin ve marangozların koruyucusu sayılır. Bunun dışında evlilik koruyucusu olarak da kabul edilir. Anneler Günü, ailenin veya bireyin annesini, anneliği, annelik bağlarını ve annelerin toplumdaki etkisini onurlandıran bir kutlamadır. Dünyanın pek çok yerinde farklı günlerde kutlanır. En çok Mart veya Mayıs aylarında kutlanır. Büyük ölçüde ticari çıkarlar tarafından desteklenen Babalar Günü, Kardeşler Günü ve Büyük Anne ve Büyük Babalar Günü gibi aile üyelerini onurlandıran benzer kutlamaları tamamlar. Anneler Günü, anneleri onurlandıran özel bir gündür. Değişik günlerde ve değişik ülkelerde kutlanır. Bugün de anneler çeşitli hediyeler alır. Bugünü farklı ülkelerdeki insanlar yılın farklı günlerinde kutlarlar. Anneler Günü geleneği, Antik Yunanların Yunan mitolojisindeki pek çok tanrı ve tanrıçanın annesi olan Rhea onuruna verdikleri yıllık ilkbahar festivali kutlamalarıyla başlar. Antik Romalılar da ilkbahar festivallerini Hazreti İsa'nın doğumundan 250 yıl öncesinden ana tanrıça Kibele onuruna kutluyorlardı. Hristiyanlığın bazı geleneksel dallarında tatil, Meryem Ana'ya saygı gösterilmesiyle güçlü bir şekilde ilişkilidir. Bazı Katolik, Lutheran ve Anglican evlerinde, ailelerin evlerinin sunağı üzerinde Kutsal Bakire Meryem'e adanmış özel bir türbe vardır. Birçok Doğu Katolik ve Doğu Ortodoks kilisesinde Theotokos Meryem Ana'nın onuruna özel bir dua ayini yapılır. Amerika Birleşik Devletleri'nde Anna Jarvis'in kaybettiği kendi annesi için 1908 yılında başlattığı anma günü, 1914 yılında Kongrenin onayıyla Amerika Birleşik Devletleri çapında genişledi. Andrew Methodist Kilisesi şimdi Uluslararası Anneler Günü Mabedi'ne ev sahipliği yapıyor. Anneler Günü'nü Amerika Birleşik Devletleri'nde tanınan bir tatil yapma kampanyası, annesi Ann Reeves Jarvis'in öldüğü 1905 yılında başladı. Ann Jarvis, Amerika İç Savaşı'nın her iki tarafındaki yaralı askerlere bakan bir barış aktivistiydi ve halk sağlığı sorunlarını ele almak için Anneler Günü çalışma kulüpleri oluşturdu. O ve başka bir barış aktivisti ve kadınların oy hakkını savunan Julia Ward Howe, barışa adanmış bir Anneler Günü yaratılması için ısrar ediyordu. Resmi tatil olmadan 40 yıl önce Ward Howe 1970'te Anneler Günü bildirgesini yaptı ve bu bildiride tüm uluslardan anneleri uluslararası sorunların dostane çözümü, barışın büyük ve genel çıkarlarını desteklemek için bir araya gelmeye çağırdı. Anna Jarvis bunu onurlandırmak ve tüm anneleri onurlandırmak için bir gün ayırmak istedi. Çünkü bir annenin sizin için dünyadaki herkesten daha fazlasını yapan kişi olduğuna inanıyordu. 1908'de Amerika Birleşik Devletleri Kongresi, Anneler Günü'nü resmi tatil ilan etme önerisini aynı zamanda Kayınvalideler Günü ilan etmek zorunda kalacaklarını söyleyerek reddetti. Ancak Anna Jarvis'in çabaları sayesinde 1911'e kadar tüm Amerika Birleşik Devletleri eyaletleri tatili kutladı. Bazıları resmi olarak Anneler Günü'nü yerel bir tatil olarak kabul etti. Birincisi Batı Virginia, Jarvis'in memleketi, 1910. 1914'te Woodrow Wilson, Mayıs ayının ikinci pazar günü düzenlenen Anneler Günü'nü anneleri onurlandırmak için ulusal bir tatil olarak belirleyen bir bildiri imzaladı.
Anneler Günü'nü ayinsel bir hizmet olarak başlatan Jarvis, kutlamayı kurmada başarılı olmasına rağmen tatilin ticarileştirilmesine kızdı. 1920'lerin başında Hallmark Cards ve diğer şirketler Anneler Günü kartları satmaya başladı. Jarvis, şirketlerin Anneler Günü fikrini yanlış yorumlayıp istismar ettiğine ve tatilin vurgusunun kâr değil duygu olduğuna inanıyordu. Sonuç olarak Anneler Günü boykotları düzenledi ve ilgili şirketlere dava açmakla tehdit etti. Jarvis, insanların hediyeler ve önceden hazırlanmış kartlar satın almak yerine sevgilerini ve şükranlarını ifade eden el yazısı mektuplar aracılığıyla annelerini takdir etmeleri ve onurlandırmaları gerektiğini savundu. Jarvis, 1923'te Philadelphia'da bir şekerlemeciler kongresinde ve 1925'te Amerikan Savaş Anneleri toplantısında protesto etti. Bu zamana kadar karanfiller Anneler Günü ile ilişkilendirilmeye başlandı ve Amerikan Savaş Anneleri tarafından para toplamak için karanfil satışı Jarvis'i kızdırdı. Jarvis barışı bozmaktan tutuklandı. 1912'de Anna Jarvis, Mayıs'ın ikinci pazar günü, Anneler Günü, Anna Jarvis kurucu ifadesini ticari marka haline getirdi ve Uluslararası Anneler Günü Derneği'ni kurdu. Özellikle annenin her ailenin kendi annesini onurlandırmak için tekil bir iyelik eki olması gerektiğini, dünyadaki tüm anneleri anan çoğul bir iyelik değil olması gerektiğini belirtti. Bu aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Woodrow Wilson'ın 1914 başkanlık bildirisinde, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin ilgili yasa tasarısında ve çeşitli Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının Anneler Günü ile ilgili bildirilerinde kullandığı yazım şeklidir. Anneler Günü dünyada farklı günlerde kutlanır. En yaygın şekliyle Mayıs ayının ikinci haftasında kutlanır. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.